Merhabalar. Ee, Yaşamkent Ankara'dan hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Evet, şu an üç bin iki yüz yirmi ikinci cadde üzerinde bölge kontrolü yapıyorum. Uzmanlık bölgemi kontrol ediyorum. Evet, şu an cadde üzerindeki e, A V M, marketler, eczane ve siteleri görüyoruz efendim. Evet. Evet, bölge kontrolü yapmak şart. Uzmanlık bölgesini günde en az sabah akşam kontrol etmek gerekiyor. Uzmanlık bölgesi çalışması için. Evet, biz de profesyonel olarak bu işi yapmaya çalışıyoruz. Ee, taleplerinizi bekliyoruz. Ee, ev sahiplerinin, gayrimenkul sahiplerinin, dükkan sahiplerinin hepsinin taleplerini bekliyoruz. sıfır beş yüz otuz altı altı yüz doksan bir elli beş doksan dört numara aradığınız anda yedi yirmi dört bir Remax'li olarak emrinizdeyiz efendim. Hızlı, esnek ve şeffaf işlemler Remax'te. Biz de bir e, Remax'li olduğumuz için bu eğitimlerle, tecrübemizle, yaptığımız işlemlerle de sizlere kısa sürede mülkünüzün satılıp kiralanmasında yardımcı olacağız. Evet. Hız yapan bir arkadaşımız bu arada bana takıldı. Evet. Sizleri seviyorum. İyi günler, hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.